Sizlerle Sonic Boom adında bir oyun oynayacağız. Ee, Sonic'leri bilen bilir. Subway Surfers'a benziyor. Burada ben önceden oynadığım için bazı karakterler aldım. Ee, Kaptan Shadow'u kullanacağım. Evet, hadi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bu oyunda boss'a gelip daha da ilerlemeye çalışacağım. Evet. Bazı yerler çok zor oluyor fakat ee, böyle hemen öldürelim herkesi. Tekrar. Aa, bir şey geldi. Eşya geldi. Altta dash meter diye bir şey var. O sizi çok hızlı yapıyor ve ve durduramaz yapıyor. Evet, ben döngünün döngüsü adını verdiğim bölgeye gireceğim. Evet. Şimdi burada dans yapıyor. Bana ne ya? Shadow dans yapmayı bilmiyor ki. <laughs> Neyse. Hadi hemen şöyle. Ana, ana, ana. Oh, oh. Ya. Bas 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 bas. Hiç durum iyi değil. Durum iyi değil. Durum iyi değil. Hop. Güzel bir tane şey topladım. Bayağı zorlaştı. Evet. Aa, şimdi de ip çıktı. Aa, Eggman bölgesine gireceğim. Eggman bölgesi. Evet. Bana ne ya? Dans yapmayacağım. Au. Tamam, güzel. Evet. Evet. Aa, Eggman geldi. Eggman boss dedi. Evet. Bakalım yenebilecek miyiz? Buraya kaç. Kaç. Ana. Kaç. Kaç. Ha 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 ha. Komik mi ya? Evet. Komik. Zıplayacağım. Evet. Bayağı ilerledim. Ben olsam şimdi Eggman ben olsam konuşmak yerine saldırırdım ya. Vur bakalım. Burası da Güle güle.
Why, you, you pay for this!
Evet, devam edeceğim. Aa, silver geldi. Yani bayağı kart geldi. Evet arkadaşlar, e, abone olursanız e, başka bir oyun geçeceğim böyle. E, zaman ilerletme mi bir şey işte. Aa, burası çok zor. Ne? Ben dash'e bastım. Hı hı. Tek buna basalım. Bak çok zorlandım. Ay, ah. Ya çok kötü. Motor, motor böcekler. Evet. Soru işaretine gideceğim bu sefer de. Acaba şimdi ne olacak? Ay yanlışlıkla yaptım. Neyse bu kadar. Bu demin dans etmiştik. Şimdi de dans ettim. Dans etsin bari. Konuşamıyorum. Alalım. Evet. İn. Kalk. Böyle. Yap. Hop. Sonic Sonic Dash'e devam etmemi istiyor. Neyse, Sonic Dash'e devam etmemi istiyorsanız e, like ve abone isterim. Eğer yüz, yüz abone olursak buna devam edeceğiz. Eğer yüz abone olursak bu oyuna devam edeceğiz. Yani geç. Reklam çıktı ya. Aa, yetti. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, başka bir şey yok. Eğer yüz abone olursak siz Sonic Dash'e devam edeceğiz.